Arkadaşlar merhaba, ben Şükrü Soydan. Geçen videoda Koçtaş'ın rezaletini anlattım. Şimdi ürünün incelemesini yapıyoruz. Gördüğünüz gibi Mac allister profil kesme makinesi aldım. Onun için bu kadar cingar çıkardım. Ya on günde bir şey sipariş elle gelir mi artık ya? Yani rahmet okuttular. Şimdi Mac allister gördüğünüz gibi iki bin yüz wattlık bir makine. Açacağız, ondan sonra teknik özelliklerine geçeceğim. Şunu hemen keseyim. Çok kutu açmayız ama arada sırada gerekiyor. Video çekme sebebim de bu ürünü araştıracağım. Bir tane video olmaz mı ya? Bir tane video açıklama. Koymuşsunuz oraya, koskoca ürün satıyorsunuz. Arkadaş bunların yapın benim gibi şey ya. Benim gibi gariban adam çekiyor videoyu, siz çekemiyorsunuz. Koçtaş yok mu adamınız? Adamınız yoksa gelin ben size yardımcı olayım. Verin on bin dolar aylık, ben de çalışayım size.
Baba sakin olur musun?
Neyse. Sakin oluyorum kızım, tamam, pardon. Şimdi gördüğünüz gibi ürün çalıştıracağız da performansını da zaten göreceksiniz. Buradaki benim profil işlerimde sera yaptığımı biliyorsunuz. Diğer hobi şeylerinde de nasıl yapıldığını, nasıl kestiğini, performansını göreceksiniz. Yani isterseniz alacaksınız. Fiyat performans ürünü mü değil mi? Ne olduğunu göreceğiz. Üzerinde United Kingdom yazıyor. Yani İngiliz patentli zannedersem, Çin'de yaptırılmış bir makine. Çok para vermek istemeyenlere, benim gibi işte başlangıç için bu tür ürünlerle başlayabilir. Yani tutup Makita, Bosch vesaire ürünlere pa- çok para vermenize gerek yok. Öğrenin işi, ondan sonra daha iyisini alın yani. Ben de o yüzden bunu aldım. Bunda en fazla bin lira zararımız olur dedim. Şimdi ötekisini alırsam ne olduğunu bilmiyorum. Şimdi Şöyle kutuyu yere koyayım da yaklaşık on dokuz kilo olması lazım. Yani öyle küçük bir makine de değil. Koçtaş'tan aldım dediğim gibi. Güzel. Şeyi güzel Allah için yani. Bakın tam şeyi içine oturttum böyle kaytırık kuyturuk göndermemişler. Ay ay ay. Aman Allah'ım. Ay. Şimdi bunları bakayım, burada başka bir şey var mı? Şurayı çekersin kardeşim. Başka hiçbir şey yok. Yani her şey üzerinde. Montaj falan filan yok. Çok fazla videoyu abartmaya da gerek yok. Ben teknik bilgilerini açıklama kısmında da yazacağım. Burada da okuyacağım da. Önce şu poşeti çıkartayım. Makinenin nasıl bir şey olduğunu görün. Sesini bir görün. Neleri var? Gördüğünüz gibi garanti şeyi çıktı. Başka bir şey yok. Bir de zannedersem bunun şu alyan ayar takımları çıkacak. Ha, güzel haber. Onu da vereyim. Taşını vermişler. Teşekkürler. Yani sadece çıplak makine verenler var. Onun için diyorum arkadaşlar. Şaşırmayın. Adamlar maliyeti düşürmek için taş bile vermiyorlar. Bu otuz beş santimlik taş bunlar. Çap olarak otuz beş santim. Şimdi burayı şöyle çevireyim size de görün. Şöyle bakın. Şurada zannedersem bu şu serbest bırakıyor bunu. Önce şuradaki çok güzel klips atmışlar. İyi bağlamışlar bunu yani herhangi bir açılmasını engellemek için şuradan. Bunu böyle keseceksiniz. Yoksa koparmaya çalışmayın. Bunları hepsini atıyorum buraya. Şimdi zannedersem şuradan bir mandal daha olması lazım. Açacağım bunu da. Ben de sizle beraber bak gördüğünüz gibi şeyle beraber yani yaptığınız kesimle beraber çıkıyor. Şurada bir şey daha var. Onu çıkartmam gerekiyor. Arayı sıkıştırdı. Şuraları temizleyeyim. Bunu arkadaşlar kırk beş derecelik açılarda özellikle istediğim profillerde yani şu kırk beş dereceyi yakalayıp kaynak yapmak, kaynak makinesi de aldım. Onu da tanıtacağım. O da piyasada olmayan bir ürünü tanıtacağım size. Hep böyle şeyleri, işimize yarayacak şeyleri. Şimdi bakalım bu neymiş? Son bir şey, evet. Heh. Şimdi şöyle göstereyim arkadaşlar. Onu demin çıkartamadım arada. Bakın makine böyle ya. Şurada bir pin var. Şunu hafif aşağı bastırdığınızda çıkıyor.
Ürün bu kadar. Şimdi şurasını oturtturmuşlar. Burada bir burada hatalarını görüyor musunuz? Şuraya sıkıştırmışlar, buraya vurmuşlar. Neyse. Bakın kesim esnasında ağız açılıyor. Öyle böyle. Şu kısımda arkadaşlar gördüğünüz gibi kırk beş derece, işte on beş vesaire derece. Şu mesela güzel. Ben bunu hata yaptım. Normalde bunlar bakın şöyle yaptığınızda elle çeviriyorsunuz ayarlı veya şöyle. Ama kaldırdığınızda istediğiniz kadar. Şimdi şurada alyan takımını göremedim ama alyan olacak. İçinde alyan olması lazım. Çünkü şu yaklaşırsan bakın şurası açıları yapıyor. Şurada sıfır, on beş, otuz, kırk beş derecede, yani şurası oynuyor. Bu da esniyor zaten. Esnek olduğu için profili araya koyuyoruz. Ondan sonra oradan kesimini yapacağız. Başka bir şey yok. Teknik özelliklerine geçiyorum. Alyan buraya gizlemişler. Şu alyanla şu dediğim kısımları açıp kapatmaya yarıyor. Gördüğünüz gibi bunları açıyorsunuz. Sonra açısını veriyorsunuz. Şimdi çok işime yaramayacak ama yani şey olarak bu alyan biraz sert. Şunu gevşeteceğim. Böyle yapacağız. Şuradan ayarladık. Bunu sıkıyorum şimdi. kırk beş derecelik açıyı ayarladım. Ee, sonra size bir kırk beş derecelik kesim göstereceğim de. Her aşamasını göstermek istiyorum. Kusura bakmayın, biraz uzun video olabilir. Dediğim gibi iki bin yüz voltluk ve e, dakikada üç bin mi dört bin civarında bir devir şeyi var. Aşağıda yazacağım zaten. Şimdi bunu ayarladık mı arkadaşlar? Kesim için ilk önce normal bir çalıştırmasını göstereyim size. Bu şeyi, boruyu keseceğiz. Şimdi arkadaşlar bunu indirmek için şuradaki mavi şey var ya, görüyorsunuz, şuna basıyorsunuz, öyle gevşiyor. Yoksa bak bırakmıyor. Basıyorsun. Çalıştırmak için buna da basıyor. Bakın. Şöyle bir kesim yapıyor. Şimdi profili yerde keselim, burada kesmeyelim. Masaüstü normalde ama biraz şurası yüksek olduğu için. Şimdi bakın getiriyorum kırk beş dereceye. Bu yirmi birlik bir boru. Böyle sıkacaksınız. Şurayı oturtmayı unutmayın çünkü kaçar. Kendinize zarar vermeyin. Şimdi Bismillah diyelim. Çalıştıralım. Diğer tarafını da keselim. Daha şöyle biraz daha uçtan keseyim ki Öteki tarafı sadece öp, örtsün diye. İyicene sıktırın ki yerinden çıkmasın. Şöyle şey yaparsan daha güzel olacak. Şimdi bakın. Bakın kırk beş derece. Şimdi bu taşların bir özelliği var arkadaşlar. Özellikle şu taşlar bakın otuz beş milimlik, bunlar kesici taş. Hani bunlardan bu profili eritmemesini şeyi beklemeyin. Bunlar şu kadar da olsa çapak bırakırlar. Özellikle şöyle kırk beş derecelik kesimde çapak bırakırlar. Bakın görüyorsunuz. Sıcak yakar. Ama buna e, diğer elmaslı taşlardan ya bu seksen lira yüz lira bir şey. Daha iyisini alırsanız şu mesela ısınma vesaire derdiniz olmaz. Onu da söyleyeyim size. Şimdi bunu isterseniz bir tane daha keseyim. Bakın nasıl kırk beş oluyor. Ortadan keseceğim. Sonra bunu kaynatalım. Bir köşe yapalım. Yapalım değil mi Serhat Usta?
Yapalım.
Evet. Şimdi bırakıyoruz. Ondan sonra bir köşe nasıl oluyormuş? İşimizi kolaylaştırmayı öğrenelim. Hatta şunu şunun hizasında yapayım ki. Sıktım. Buraya basıyorum. Hani bakın bunu çevirmeden de şöyle çekebilirsiniz. Ben onu söylemeyi unuttum. Şimdi şöyle geçelim. Özellikle biz kapı yaparken bu sera kapısında bakın şuradaki çapakları tabi temizleyeceksiniz arkadaşlar bunları. Şöyle gösterir misin? Nasıl? Var mı doksan derece? Şimdi biz buraya kaynak yapsak güzel bir köşe çıkarmış olacağız. Şöyle. Hiç şeye gerek yok. Zorlamaya gerek yok. Şuralardan puntaları atıp daha sonra bütününü bitirebiliriz. Evet arkadaşlar, ürün böyle gördüğünüz gibi kesiyoruz. İşimizi görecek bir alet. Tavsiye eder misiniz? Ederim. Yani bunda çok spesifik ürünler şeyler değil. Çoğu bu amatör olarak bu işleri yapan, işte benim gibi yeni gördüğünüz gibi şey yaptım. Kamelya, çardakla diyorlar. Ondan yaptım. Bunların videosunu da atarım daha sonra. Ürünü tanıttık. Almak isterseniz Koç'ta, Koçtaş'tan alabilirsiniz. Dediğim gibi sakın mağaza teslimi yapmayın. on gün beklersiniz. Kargo ile direkt alın. Zaten bildiğim kadarıyla altı yüz T L üstü ücretsiz kargo. Birkaç günde elinize geçer. Sakın o lojistik firmasına bulaşmayın. Çok beklersiniz. Acil işiniz varsa sıkıntı.
Ürün güzel. İşimizi görecek. Ve seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.